Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey bizleri kurban bayramına yetiştiren Rabbim, sana ne kadar şükretsek azdır. Sonsuz hamdü sanalar sana olsun.
Amin.
Allah'ım bu kurban bayramı hürmetine kıldığımız namazı, keseceğimiz kurbanı, yaptığımız bütün ibadetleri dergah izzetinde kabul eyle.
Amin.
Allah'ım bu kurban bayramı hürmetine bize birlik ve dirlik nasip eyle.
Amin.
Vatanımızı, milletimizi, devletimizi her türlü belalardan, afetlerden, musibetlerden, düşman işgalinden muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım bu kurban bayramı hürmetine bizi cennetine kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Habibine komşu eyle ya Rabbi.
Amin.
Cehennem azabından bizleri azat eyle ya Rabbi.
Amin.
Annelerimizi, babalarımızı ve hasılı ölmüş olan akrabalarımızı affeyle.
Amin.
Yaşayan akrabalarımıza sağlık, selamet ve uzun ömürler nasip eyle.
Amin.
Şüphesiz ki sen bizi işiten ve dualarımızı kabul edensin.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.